Bakın terzilerin dükkanına gidin. Şimdi ben bir elbise diktireceğim. Der ki ben ancak bayramdan sonra dikeyim. Niye? Çünkü eleman yok. Bak ben onu söyleyeyim. Çırak yok, kalfa yok, yetişen yok. Dolayısıyla terzi tek başına çalışıyor. Ya tek başına bir insan ne yapabilir yani? Terziler de zaten şu an piyasada bir bakın, bir genç çok terzi bulamazsınız. En genci 40-50 yaşındadır yani, onu söyleyeyim. Dolayısıyla şimdi eleman olmayınca biz müşteriye karşı mahcup oluyoruz. Şu an bana kim iş getirse ben bayrama kadar yapamıyorum. Yani iş var, işin çokluğundan değil. Elemanın yokluğunda işlerimiz çok. Yani ben geçmişte mesela diyelim ki benim ısmarlamada iş yaptım. Ben tekstil işi de yaptım. Ismarlada en azından benim yanımda 10 tane insan çalışıyordu. Şu an bir tane çırağım var. Başka yok. Bizim kullanmış olduğumuz malzemelerimizin hepsine %100 zam geldi. Yani gömleği yaka telasıdır, ceketin telasıdır. Yani kullandığımız tüm malzemeler hepsine zam geldi. Onu söyleyeyim. Yani şu an biz müşteriyle inan ki şey oluyoruz. Yani utanıyoruz yani. Yani bugün mesela örnek vereyim. Bir müşterim bana diyor ki ya sen 6 ay önce bana şu fiyata diktin, bugün %50 nasıl oldu da arttı? Ben de ona şunu söyledim. Sen kumaşı git eski fiyata, ben de sana aynı fiyata dikeyim yani. Yani bu şekilde tabii şimdi bazı insanlar yanlış yorumluyor. Yani yorumluyor derken şimdi ekmek pahalı olmuşsa biz de ekmek pahalı alıyoruz. Et pahalı olmuşsa biz de alıyoruz yani. Neticede bizim de bir yaşantımız var. Biz sadece her şey kullandığımız malzeme değildir. Yani onun için kiralar arttı. Astronomik rakamlara gitti. Yani Allah sonumuzu hayır etsin. Yani şimdi insanlar bir umutla işte bu yeni kurulan kabineyi bekliyor. İnşallah ya tabii 6 ay bir sene içerisinde inşallah düzeltirler. Yani düzeltilmezse de bilmiyorum yani.